iki bin yirmi altı yılında esasında e, Ocak, e, Şubat, Mart dönemi iyi başlamıştık. Rakamlarımız da çok güzeldi özellikle ilk e, çeyrek için. İkinci çeyrekte e, Haziran, Temmuz, Ağustos'ta geçen seneki e, rakamlarımızı yakalayamadık. Ama şu anda e, çok şükür rezervasyonlarımız ga- gayet iyi. Bütün bölgedeki otellerimiz dolu. Özellikle Eylül, Ekim'de bölgede e, bütün oteller dolu. Yer bulmakta zorlanıyoruz. Bu ta Kasım'ın e, sonuna kadar devam edecek. E, güzel bir sonbahar geçireceğiz. E, rekor kıracağımıza inanıyorum. E, kış içinde işte bu dönemde de kış döneminde özellikle iç pazar devreye giriyor. E, orada da işte yılbaşı, e, karne tatili dediğimiz bölümler giriyor. E, o dönemde de e, iç pazarda ciddi hareketlenmeler bekliyoruz. Son zamanlarda özellikle Uzak Doğu hareketli, bir de Latinlerde de ciddi bir hareket var. E, Avrupa'da e, yeni yeni biraz nadasa bırakılmıştı adeta, e, işte Fransa, İngiltere, Almanya. Orada da yeni yeni talepler, e, eskiden e, bölgeye çok yoğun gelen tur operatörleri, onlar da yeniden hareketlenmeye başladı. Önümüzdeki günlerde de bu anlamda ciddi taleplerin gelecek olduğuna inanıyorum. iki bin yirmi altı yılı e, muhtemelen bölgemiz için yıldız bir yıl olacak olduğuna inanıyorum.